Merhabalar, Piston Segman kanalına hoş geldiniz. Astra J bir nokta dört turbo benzinli aracımız su kaçağı şikayetiyle servisimize geldi. Gördüğünüz gibi termostatın üstünde şöyle göstereceğim. Şu kırmızıları görüyorsunuz. Bunlar antifriz atığı. yüzde doksan dokuz ihtimalle termostatın oradan su kaçırıyor. Bakın. Bunlar hep şu gördükleriniz hep antifriz atığı. Porlaşmış artık. Görüyorsunuz. Şimdi bu termostatın değişimini yapacağız. Sizlere de bunu göstermek istiyoruz. Termostat sökme işlemimiz başlamıştır. Şurada kelepçeyi kurtardıktan sonra termostata giden su borusunu söküyoruz. Termostatın üzerinde bulunan vidaları söküyoruz.
Termostatın girdiği ağız şu bölgenin daha önceki sıvı contadan temizlenmesi şart. Çünkü yeni termostat takıldığı zaman orada biriken sıvı contadan yürü tekrardan su kaçırma yapabilir. Bizim para yardımıyla bu ağzı komple temizliyoruz. Şimdi yeni termostat takılıyor. Sıvı conta sıkıldıktan sonra yerine oturtacağız. Termostatın alt borusunu oturttuktan sonra yaklaşık üç tane vidası var.
Kelepçeyi.
Kelepçeyi kilitleyelim, dur.
Yoksa kilitleyemeyiz. Şey.
Termostatını değiştirdik. Havasını alıyoruz. Şimdi antifrizini dökeceğim.
Antifrizini döktükten sonra aracımızı çalıştırıp fan açmasını bekleyeceğiz. Evet, şimdi aracımızı çalıştırdık. Harareti kontrol ediyoruz. Fan açtıracağız arabaya. Aynı zamanda cihazla da takibini yapıyoruz. Radyatör soğutma suyu sıcaklığı sensörünün oradan takibini yapacağız. Fan açtığı zaman aracımız tamamdır. Evet, fanımızı açmıştır. İşlemimiz tamam. Su kaçağı da yok. Termostat etrafında su kaçağı da mevcut değil. Müşterimize hayırlı olsun. Abone olmayı lütfen unutmayın. Büyüyen bir kanal, yardımcı olmanıza fayda var.